Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bir önceki videomuzdan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ne yapmıştık? Yaşasın Okulumuz şarkısını basit bir şekilde akorlarını bulup eşliklendirmiştik. Bir önceki videonun sonunda Alberti Bas eşliğinin nasıl kullanacağına örnek vermiştim. Şimdi onun üzerinden devam edeceğim. Bir önceki yaptığımızı bir dinleyelim. Şöyle bir görelim. Evet, sonra başa dönüyor. Dediğim gibi tekrarlar yazmayacağım ben. Şimdi burada ne yapmıştık? Hatırlatıyorum. Do mi sol akorunu kurmuştuk. Ben burada ne yaptım? Alberti Bas olarak burayı ne yaptım? Yazıyorum şuraya. Alberti Bas şeklinde olarak akoru parçaladık aslında. Do, sol, mi, sol. Yani do, mi, sol sesleri zaten var içerisinde. Do, sol, mi, sol şeklinde parçaladık. Bunları farklı şekillerde parçalayabilirsiniz. Do, mi, sol, do, mi, sol ya da do, sol, mi, do, sol, mi ya da mi, do, sol, mi, do, sol. Yani bunların çok varyasyonu var. Tabi bunlar her parçaya uygun değil. Yani ezgiye göre bunun uygunluğunu biz yaptıkça, çaldıkça, dinledikçe göreceğiz. Şimdi hemen kısaca şey yapalım. Burayı kopyalıyorum ben arkadaşlar. Buraya aldım. Tabi elle yazarsanız biraz daha zor oluyor ama programların böyle güzel özellikleri var. Kopyalıyorsunuz. Hemen geliyor. Şimdi fa fa. Yukarıda ne yapmışım ben? Fa, do, fa, la sesini kullanmışım. Şimdi hemen ne yapıyorum? Bunun altına do, fa, la sesleriyle Alberti basımı yazıyorum. Yani o zaman do, fa, la yazmayacağım da do, la, fa, la. Evet. Sonra şuraya baktığımda do, mi, sol var. O zaman ne olacak? Evet. Siz de tekrar edebilirsiniz. Do, sol, mi, sol olacak haliyle. Çok güzel. Şimdi re altta ne var? Si, re, sol akoru. Bakın temel akorumu hiç bozmuyorum ben. Onun üzerine her şeyimi kuruyorum. Evet, si, sol, re, sol. Şuraya bakalım. Do, mi, sol, yani do, sol, mi, sol yapacağız biz de.
Yine ne yapıyoruz? Bakın burada önemli olan şey bu akorları doğru yerleştirmek. Akorları doğru yerleştirdikten sonra şu an bu ezgiyi hiç dinlemedim ben. Sadece eşliği yazıyorum. Yani zihnimizden çözebiliyoruz aslında. Şimdi 5. ölçüye bakalım. Altta ne var? Do, mi, sol. Fa'nın altında do, fa, la. Yani do, sol, mi, sol, do, la, fa, la yapacağız. Hemen şöyle yazalım sırayla. Do, sol, mi, sol, do, la, fa, la. Evet. Sonra ne yaptık? Buraya da do, sol, mi, sol. Evet. Sonra re'nin altında ne var? 6. ölçüye bakalım. Si, re, sol. O zaman ne oluyor? Si, sol, re, sol. Siz de benimle birlikte tekrarlayabilirsiniz. Zihinde daha iyi kalır. Burada da aynı şey var. Evet. O zaman ben bunu kopyalıyorum. Buraya aldım. Bakın şimdi ben aynı ezgiye iki farklı eşlik yazmış oldum. O zaman şuraya şey yapayım. Birinci eşlik yazayım. Şuraya da ikinci eşlik yazayım. Evet. Bunu şöyle yapayım. Bunların çıktısını almayacağım ama en azından birazcık şey olmuş olur. Güzel görünsün diye boyutunu birazcık büyütebiliriz. 24. Evet. Daha iyi oldu. Şurayı da ikinci eşlik yapayım. En azından arkadaşlar programı kullananlar varsa bu şekilde de dediğim gibi ben programı öğretmiyorum. Sadece şarkılara nasıl eşlik yapılır onu öğretiyorum. Ama programı kullananlar varsa da en azından şu yaptıklarımı takip ederek inanın ki programı gayet iyi kullanacak düzeyde öğrenmiş olursunuz. Biraz küçük oldu, neyse. Öyle kalsın. Evet. Şimdi ne yaptık? Şuraları hiç dinlemedim. Çalıyorum. Sonra ne oluyor? Başa dönüyor tabii şuraya. Hatta tekrar işareti yapayım arkadaşlar. Bakın şimdi şu tekrar işareti yaptım. Tabii bu en başa dönecek. Ben şuraya bir tekrar işareti yapıyorum. Şuraya da bir fine koyuyorum. Yani her ne kadar uygular şu an parça parça yazdık bilmiyorum ama deneyelim.
Evet, şurayı farklı bitirebilirsiniz. Eğer dolap ekleyebilirsiniz. Bu nasıl olabilir? Şimdi daha geniş göstereyim. Şuraya sanki yeniden yazmışım gibi olsun burası arkadaşlar. Burayı siliyorum. Şunlar benim işime yaramıyor şu anda. Ben şu tekrarı da kaldırıyorum. Şu tekrarı da kaldırıyorum. Aynı ezgimi aldım. Buraya kopyaladım. Şimdi arkadaşlar şurada do sol mi sol diyor. Ezgiyi yürütüyor aslında. Bakın. Evet. Ama benim şurada ezgimin yürümesini istemiyorum. Bakın ne oldu? Eşlik hafif değişmiş oldu. Tam istediğimiz gibi olmuş oldu. Ben böyle geldim. Böyle bitirebilirim. Akorlarla da bitirebilirim. Bakın. Evet. Böyle bitirdim. Çok da güzel oldu. Evet. Şimdi burayı gördünüz. Ben burayı tahta olarak kullandığım için arkadaşlar şu şekilde bunları sildim bu şekilde. Şu an bunun daha pratik yolu var da şu an göstermeyeceğim. Evet, bu şekilde aldım. En azından bu zor yolu da bilin. Burayı artık boşalttım. Tamam. Şimdi ne yaptım az önce? Ezgimi de orada bitirmiştim. Alberti bas yapmayı da öğrettim size. Bu şekilde. Şu tekrarlarımı kaldırayım. Bu parçanın devamı olsun. Bu şekilde geldik. Ne yapmıştık? Şurayı do mi sol şeklinde bitirmiştik. Evet. Parçamız bitti bu şekilde. Bakın. Buradan başladı. İkinci eşlik geldi. <clears throat> Sonra buraya geldi ve parçayı bitirdik. Şimdi Alberti bası görmüş olduk. Her parçaya uygun olup olmadığını bunları deneyerek yapacağız. Şimdi yine aynı parça üzerinden gideceğim. Eşlik 3 diyorum buna ya da 3. eşlik.
Fark etmez. Tekste geldim. Buradan 18 yaptım. Eşlik 3 olarak bunu ayarladım. Evet arkadaşlar. Bakın birinci eşlikte akor kullandım. İkinci eşlikte Alberti bas kullandım ama bu Alberti basları tamamen birinci eşlikte kullandığım akor yapılarıyla çözdüm. Şimdi ben ezgimi aldım. Ezgimi koydum. Ezgimin devamı var. Onu da koydum. Evet. Şimdi böyle geldim. Üçüncü eşliği yapacağım. Akorlar, Alberti bas. Evet arkadaşlar. Şimdi akorlarla çaldık. Bir de oktav seslerle bunu çalabilirsiniz aslında. Oktav sesler o tamamen işte piyano tekniğinizle alakalı bir şey. Yerine göre oktav sesleri de kullanabilirsiniz. Bu da nasıl? Şeye baktığımızda birinci eşliğimize do, mi, sol. Aslında temel sesi nedir bunun? Do. Ben şöyle yapabilirim. Bakın. Buradan do'yu aldım. Şu do'yu belki basmak zor olur da piyanoda şöyle aldım. Temel sesimi yazıyorum sadece. Buraya fa majör gelmişti. Fa la do gelmişti. Değil mi? Sol sesine ne gelmişti? Yine do gelmişti. Evet. Şimdi bu burada pek güzel tınlamayabilir. Çünkü bazı sesleri eksik ama yine de bir örnek olsun diye ben bunu yapıyorum. Evet. Şimdi bakın buraya ne koyalım? Bu Re'ydi. Re'nin derecesi neydi? Sol, Si, Re aslında. Ben burayı çevrim yazmıştım. 5. derece burası. Sol, sol. Sonra tekrar ne yaptım? Geldim Do'ya. Sol'e ne kullanmıştım? Sol, sol, fa, fa, mi, mi, re'ye bakalım. Do, mi, sol, do, fa, la. Yani birinci derece, dördüncü derece. Do, mi, sol akoru. Do, mi, sol akorunun temel sesini buraya yerleştirdim. Evet. Fa, la, do akorunun temel sesi nedir? Fa. Mi nerede vardı? Şuraya bakalım. Sol tarafa. Do, mi, sol. O zaman do koyuyorum. Bunların hepsi ayrı renk. Re'ye gelince ne koymuştum? Si, re, sol, yani sol majör sesini koymuştum. Şöyle koyuyorum. Evet. Sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Bunun aynısını buraya yazdım. Şurada bir kopyalama hatası olmuş. Bunu düzeltelim. Evet. Şimdi dinleyelim.
Evet, sonra ne olacak? Tabii ezgimiz başa dönmesi yerine şuraya bir kez daha yazıyorum. Burada da ezgimiz bitmiş olacak. Bir daha dinleyelim. Bakın küçücük bir şarkı gördüğünüz gibi ne hale geldi diyebiliriz. Çok da güzel oldu. Şimdi burada akorları yaptık arkadaşlar. Bakın şimdi işin içinden ne çıkacak? Şöyle biraz ölçü sayımızı arttıralım. Bakın ölçü sayısını arttırmak için şurada mezura tıklıyoruz. Son ölçüye gelip sağ tıkladınız. Burada neredeydi? Add mezur. Yani ölçü ekle demek bu. Biraz fazla ekleyeceğim. Şöyle bir 100 tane ekleyeyim çünkü sürekli kullanacağız. Evet. 100 tane ekledim. Burada bir de insert mezur var. Onun da ne olduğunu söyleyeyim. Bakın insert pardon. Insert mezur diyor. Bu da araya ölçü ekliyorsunuz. Bakın şimdi burayı seçtim. Bir tane ekliyorum. Ne yaptı? Önüne bir tane ekledi. Bunun önüne eklemek istiyorsanız o zaman burada sağa tıklıyorum. Neredeydi? Buraya tıkladım. Bir tane ekledi bakın. Pardon, bunun sağına. Şimdi iki tane eklemek istiyorsanız diyelim ki nota yazdınız. Araya sonradan aklınıza bir şey geldi. İki tane eklemek istiyorsunuz. Bakın iki tane boş ölçü kendiliğinden geldi. Şimdi ben daha önceden bu şablonu hazırlamıştım. Bakın 4 ölçü. Niye 4 ölçü hazırladım? Yani videoda rahat görünsün diye bunu yaptım. Şimdi baktık 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ölçü görünüyor ama ben bunu istemiyorum. Şöyle biraz geniş alan seçiyorum. Sonra Ctrl M bastım. Şurada gördüğünüz gibi 4 diyor. Bu ne demek? Her satıra 4 ölçü sığdır demek. Ve otomatik olarak 4 yaptı arkadaşlar. Şimdi şurası biraz büyük, burası biraz küçük. Şurada bizim ölçeğimiz var. Şöyle bir üstüne tıkladık, 120. Burası kaç? 100. Burayı 120 yaptım. Aşağıda 120 oldu zaten. Tamam, kendiliğinden. Evet. Ölçüler dengeli oldu. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi oktav yaptık, değil mi?
Bakın bu oktavı acaba daha farklı nasıl yapabiliriz? Şimdi kopyalayalım. Bu şekilde kopyalıyorum ezgimi. Buraya kopyaladım. Bu ezgimi de kopyaladım. Ondan sonra bu ezgimi de kopyaladım. Evet. Şimdi oktavı nasıl şekillendireceğiz? Evet, birazcık değişik bir şey olacak. Şimdi bakalım. Do'yu nereden almıştık? Şuradan almıştık. Evet. Sol, fa, mi, re, do. Aldık. Sekizlik yazacağım ben bunları. Evet. Evet, bu şekilde devam edeceğim. Ve bunları yazmak birazcık uğraştırıyor ama yapacak bir şey yok. Buraya ne yazmıştık? Fa, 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 fa. Ben biraz daha hızlı olsun diye şöyle yapacağım. Bunları ölçü ölçü kopyalayacağım. Arkadaşlar bunu buraya koydum. Buraya geldim. Utilities, Transpose, Up dedim. Do'dan Fa'ya aktaracağım bunu. 4 ses yukarı git dedim. Bakın hemen Fa'ya geldi. Bu kadar kolay. Hızlı olsun diye yapıyorum bunu. Tekrar bakın artık bir Fa'm var benim. Hatta şuranın aynısını kullanacağım için direkt böyle aldım. Ondan sonra bir tane daha kopyalayayım. Re'nin altına ne geliyordu? Sol sesi geliyordu. Bunu bir yukarı çıkaracağım. Yani ikili çıkarıyorum. Sol. Tekrar do'ya geldi. Evet. Tekrar do'ya geldi. Şimdi buraya ne kullanıyorum? Birinci derece. Evet. Hazır. Koydum. Fa'nın altına ne geliyordu? Dördüncü derece. Diğer videolardan hatırlarsınız. Tekrar bunu da koydum. Yani fa la do sesinin fa'sını koydum. Sonra mi'ye ne geliyordu? Birinci derece. Burası da beşinci derece. Pardon. Buradan do'yu kopyalıyorum. Artık yazmıyorum. Sonra ne? Beşinci derece. Burada sol var. Kopyaladım. Hiç dinlemiyorum şu anda. Tamamen zihnimde tasarladım. Böyle bıraktım. Sonra burayı da alıyorum. Bu ezgi ile bu ezgi aynıydı. Ama şuraya bitiriş ekleyeceğim için bunu kapattım. Buraya şöyle bir şey yapacağım. Son bitirişi de bu şekilde. Bakın çok karman çorman bir notu oldu.
Eşlik böyle yazılıyor işte. Yani deneyerek deneyerek bulunuyor. Yani şu an ben ana ezgiyle hiç oynamadım. Hep eşlikle oynadım. Bunun daha üst versiyonlarını da ana ezgiyle de oynayacağız tabii. Şu an bunu dinletmeyeceğim. Şöyle bir bakalım, bak ne yaptığımızı bir görelim. İlk videomuzda akoru bulmuştuk. Bu parçanın akorlarını bulduk. Yerleştirdik derecelerini. Sonra bunu Alberti Bas şekline getirdik arkadaşlar. Bunları yerleştirdik. Ama hiç akor derecesiyle oynamadım ben. Hep aynı akor şeyi kullandım. Kalıbı kullandım. Yani do mi sol'e do mi sol kullandım. İşte do mi sol akoruna do sol mi sol'ü kullandım. Mesela do fa la'ya ne yaptık? Do la fa la yaptık. Si re sol'a si sol re sol yaptık. Bakın şurada. Sonra eşlik 3'e geldim. Dedim ki biraz daha durağan olsun, böyle nasıl diyeyim, daha koyu duyulsun diye. Akor derecelerinin sadece temel sesini bastık. Yani do mi sol'ün sadece do'sunu, fa la do'nun sadece fa'sını. Ondan sonra mesela burada do fa la basmıştık şurada ama biz akor derecesi fa la do dördüncü derecenin temel sesi fa olduğu için ne yaptık? Fa'yı kullandık. Böyle boş bir ama böyle biraz güçlü gibi bir şey geldi, böyle karamsar. İşte neşeli de değil yani böyle. Evet. Şimdi bu karamsarlığı birazcık bakın hiç az önce sadece kopyaladım kopyaladım yazdım. Acaba ortaya ne çıktı ben de merak ediyorum. Şimdi çalıyorum. Arkadaşlar dinlediniz. İsterseniz tekrar bir dinleyebilirsiniz. Yalnız ben aklıma şu an bir şey geldi. Ne olabilir? Bir geçiş yapalım. Mesela bakın şimdi şuraya. Bakın. Şimdi burada 5. derecede ne vardı? Sol, sol sesi, sol si re. Kullandık bunu. Ama ben bunun içerisine daha önceden de bahsettim ya, yani eşliğin içerisine de farklı ezgiler yerleştirebilerek çok güzel hale getirebiliriz. Şura böyle kalsın. Aynısı şurada var gördüğünüz gibi. Bakın ben ne yapacağım şimdi. Tabii çalması biraz zorlanabilir ama yapacak bir şey yok.
Tek ses yazıyorum şimdilik. Bakın dinleyin. Bakın ne kadar güzel oldu. Daha zor istiyorsanız bunu böyle yazarsınız. Gördünüz mü? Yani derece içerisinde bir ezgi oluşturdum. Bu bir örnek olsun arkadaşlar. Bir de şurada mesela yapabiliriz. Bakın do, do, sol, sol, la, la, sol. Şimdi do'dan fa'ya gitmiş. Ben şu solün altına bir yürüyüş yapabilir miyim diye şu an düşünüyorum. Bakalım yapabilecek miyiz? Bura do, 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 do'ydu. Şimdi bakın ne yapacağız. Buraya re koydum. Ay, pardon. Kırık kırık gidecek. Şöyle mi. Bakın do, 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 re, re, mi, mi. Sonra fa'ya geldi. Bakın yerini buldu. Deneyelim mi? Evet. Gördüğünüz bir geçiş olmuş oldu. Hatta bunlar deneyerek bulunuyor. Ben şimdi şurayı mi yapacağım. Şimdi. Gördünüz mü? Bunları çeşitlendirebilirsiniz böyle. Gördünüz mü? Şimdi mesela şuraya bakın mi koyacağım şimdi ben. Evet. Bence güzel olacak. Evet. Bunun aradan çıkması lazım. Heh. Bakın sol. Solü biz burada ne kullanıyorduk arkadaşlar? İyi bakalım. Dinleyelim. Solün altına biz do sol mi sol. Yani do mi sol akorunu kullanıyorduk değil mi? Bakın az önce solün altında do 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 vardı. Ben de dedim ki ya birazı mi birazı do olsun. Ve böylelikle tamamladığımızda şurayı tamamen do mi sol akorunu elde etmiş oluyoruz. Bakın dinleyelim. Gördünüz mü? Ne kadar güzel oldu. Tamamen ana seslerin içerisinden bakın burada tek tek yapmıştım eşliği. Burada ne yaptım? Sadece do kullanmadım. Derecemiz neydi? Birinci derece tona göre do mi sol. Do mi solün mi'sini burada, do'sunu burada, sol de zaten burada akoru tamamlamış oldum. Yani sesleri azaltabiliriz, çoğaltabiliriz ama bu bir önceki ve bu videoda da gördüğünüz gibi ben hiç yan dereceleri kullanmadan sadece temel derece do mi sol, Fa la do sol si re'yi çevrim olarak parça içerisinde kullandım ve birçok eşlik elde ettik. Arkadaşlar bu videomuzu burada bitiriyorum. Bir sonraki videomuzda yine farklı eşlik modelleri yapacağız. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.